Şimdi memurlar, onlar 40 bin, 45 bin, 50 bin gibi maaşlar alıyorlar. Yoksulluk ücretinin altında maaşlar bunlar. Şimdi haliyle belki kimileri 14 bin, 15 bin liralık maaşla geçinmek zorunda kalanlar, 22 bin liralık asgari ücrete talim eden milyonlar, emeklilerin çok para aldığını düşünebilirler. Hayır, onlar çok para almıyorlar. Onlar dışında milyonlar açlık, sefalet ücreti alıyorlar. Hep beraber kalkınmak ve toplumun tüm kesimlerini kalkındırmak gerekirken bir kesimini kalkındırmaya odaklanınca tablo böyle oluyor. Evet, 13 Ocak için uyarı eylemi yapacaklarını ilan etmişlerdi. Bugün memurlar eyleme çıktı. Kamu emekçileri düşük zam oranını protesto ettiler ve bu arada tabii TÜİK'i ve TÜİK verileriyle zam yapan iktidar.
Yağmur, rüzgar, soğuk hava hak mücadelelerine engel olamadı. Kamu emekçileri sefalet zammı adını verdikleri %11,54'lük zam oranını protesto etmek için tüm Türkiye'de meydanlara indi. Binlerce kamu emekçisi iş bıraktı. İstanbul'da Kamu Emekçileri Konfederasyonu'na bağlı sendikalar, sivil toplum kuruluşları ve meslek örgütlerinin katıldığı eylemde emekçiler yağmura rağmen düşük zamlara karşı Sultanahmet Meydanı'ndan Beyazıt Meydanı'na yürüdü.
Türkiye'nin dört bir yanında 84 meydandayız. Kamu emekçilerine dayatılan sefalet ücretine karşı emeklilerin isyanını, emekçilerin haykırışını, asgari ücretlere reva görülen TÜİK enflasyonun dahi altında bırakılan zamma karşı buradayız.
Binlerce emekçi iktidara seslendi, en düşük memur maaşının yoksulluk sınırının üzerine çıkarılmasını talep etti.
Tüm emekçiler için insanca yaşanabilir bir ücret talep ediyoruz. Sefalet zammına karşı en düşük memur maaşının asgari geçim standartlarına, yani yoksulluk sınırı olan 79 bin liraya çıkarılmasını talep ediyoruz.
Ankara'da iş bırakan kamu emekçileri de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önüne yürüdü.
İş yerlerinde alın teri döken bizler enflasyon karşısında ezilirken sermaye her geçen gün daha da fazla kâr ediyor. Vergi yükünün büyük bölümü emekçilerin omuzlarına yıkılırken patronların vergi borçları birer birer siliniyor. Kamu kaynakları halkın ihtiyaçları yerine sermayeye ve yandaş projelere aktarılıyor. Bu adaletsiz düzenin bedelini yıllardır neden sadece biz emekçiler ödüyoruz?